Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Ee, bugün bugün ne yapacağız? Bugün zeytin yapacağız. Zeytinlerimizi sikeceğiz artık. Zeytin hasadımızı yapacağız bugün. Ee, Yusufdere'deyiz. Köy evimizdeyiz. Hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi traktörümüze kasayı da takacağız. Abba emmim sağ olsun o gel verecek gene. Geçen sene olduğu gibi. Ee, takacağız doğru tarlaya. Tarlada bugün bütün gün işleneceğiz. Tamam abi.
Hasadımızı devam.
<laughs>
<laughs> Hayatımızda devam.
Evet.
Hep beraber yolculuğa devam.
Bir günlük zaten fazla, iki güne varır mı bilmiyorum.
Şimdi ha, tirili ağaçlarımız var, çekiç ağaçlarımız var ya.
Hı.
Önce bir tiriliyorlar zaten, her sene öyle yapıyoruz. Onu bugün yapacağız. Bitirebilirsek bakalım, bitirirsek bitireceğiz, bitiremezsek kalacak. Tirilere, şey, çekişliklere. Bundan bir ay sonra bile yapsak olur.
Hı.
İşte bir ay sonra bir daha hasada başlayacağız. İkinci hasada.
Evet. O ağaçların cinsleri tü, e, farklı oluyor zamanları.
Ha.
Erme zamanlar farklı oluyor. Trilyeler şimdiden yapacağız. Babaannem dediği gibi çekişleri daha sonra yaparız. Şimdi kasayı da takalım biz. Babaannem gel Apak emmimle gidecek arabayla, biz e, traktörle kasayı takacağız.
Sen gidelim. Asla gideceğim, kapaklar kalın hemen. O da tutacak ya. Ulan. Sen kasaya çuvalların hepsini oraya koydum ben.
Hadi. Marş basmıyor.
Aman diye Süleyman ya. Bakalım bir gün ellemedin evvela.
Traktörün aküsü bitmiş ana.
Ee,
Ee, arabayla gideceğiz gar.
bizim araba gidecek mi?
Evet. Babaannem Apak emmimle gidip olacak.
İki arabayla mı getireceksiniz zeytinleri?
Zeytinler belki öğleden sonra bir daha denerim ben, belki o zaman basar. Şu an soğuktan basmıyor gibi geldi bana. Aküsü bitmiş.
Allah senin Hı, sallamış ha. Bak.
<laughs>
Terzi gösterelim diye buna bunu getirmiş emmisi.
Sansar yumurta mı saklamış?
Aa, bunun içindeymiş oğlum.
Lan senin başka işin var kahpe dünyası. Öyle mi?
Hey.
Oğlum buranın haline böyle. Vah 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 vah.
<laughs>
Oğlum bu memleket daha hiç böyle olmadı herhalde değil mi?
E, otlandı gar.
Bak onu video yaptık ya. Deli oğlum bunlar böyle durdurulmu diye.
Nereye sereceğiz?
Çocuğum evvela işte böyle aşağı doğru sereceğiz. Öt yanı ber yanı edeceğiz. Ondan sonra
Ya bunun, onun başında durdu üç beş zeytin var ya. Başka zeytin yok.
ondan aşağısına edelim bak bak ya. Çek aşağı.
Yanında bu dalda var biraz bunda var da burası temel bir yok.
Olmayanlara bir olanların yeri bir tane acı ver ya onlardan bile almış almış.
Yok alacağım hala ya bir tane. Hala bir tane daha altı atın da. Ben hemen oradan aşağıdan başlayayım.
Oğlum bak Ekin'e aşağı atın annenle onu aşağıya serin onu.
Şu, şu aşağı geç orada ben hemen oradan başlayayım.
Tamam.
Hoş geldin Apo.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Öyle orayı toplayalım, orayı uğraşın geliyor ama. Bir tane yapayım onu. Onu bir tane ötekine geçmiş onu. Böyle topla. O ikiler de aşağı kadar yaz verin siz denk gelecek zaten oraya denk gelecek onu. O yeni gelenlerine. İyi yürüyün bayım.
Şey yap, şuralardan daha kesiver, öyle kazık yapacağım, çadırların uçlarını bağlayacağım.
Tamam.
İyi.
Taşarak durmaktan
İyi şöyle.
Oğlum akıyı ber alıversene öbürün başı.
batır batır veririz yere, hep durur orada.
Nasıl babaanne, verim güzel mi?
Allah şükür çocuğum. Verimimiz Allah vermiş olmuş gene az çok. Allah bereket versin.
Hmm.
Şey güzel gene. Baksana ya. Geçen sene.
Bu yıla göre güzel değil mi? Bu yıl çünkü çok kişinin hiç olmadı.
Tabii.
Hele bizim mesela Bozalan'da falan hiç olmadı yani.
Hiç yok mesela. Bunlar da geçen sene daha çoktu. Geçen sene daha çok olanlar da bu sene hafif. Yani geçen sene az olanlar da güzel olmuşlar. Güzel oldular baksana.
Hmm.
Güzel gene verim yeter bize yeter atar.
Evet.
Yani
Hı?
Ha, çay keyfi yapacaklar bu da şeye çekecek buna bak.
<laughs>
Zeytin, zeytinden de mis gari çaysız olur mu canım?
Çaysız olmaz değil mi babaanne?
Yorgunluk çayı değil ha buna.
Hala, halas olmayınca bir bizi bakan yok.
Heh. <laughs> İçeriydi.
Halas olsun da ikinci çay içeceğiz bize.
Kızlar olsun ben de ocağa yakala değil mi? Çocuklarım gari okuldan ele başa verecek değiller.
Tavşan kanı çaylarımız oğlum. Yorgunluk çayı.
Köpürüyor ala yana senin çay.
Yok adam atıyorsun bunu.
<laughs>
Alın alın. Anam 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 anam. Şekeri giden attım ben bakın katın. Kesin şeker aldım geldim. Öteki kavanozu ağırlık etmesin demez diye.
Bu şimdi böyle daha yorgunluğu az daha dinlendirir.
Dinlendirin. Az şeyden de.
Karnın açsa ekmek helva bile yiyebilirsin.
Aynen aynen ben açtım.
Hepsini bir yeriz var ya.
Aynen. Bir daha dayandık mı, üç ağacı aldık mı ondan sonra böyle düşünürsün.
Ha.
Az kalıyor galiba, bir burası kalıyor.
Bir bunlar kaldı be üç tane işte. İki de ötekinden var.
Öteki dediğin nerede?
Kedin ağzından ne?
Ona farkında değil mi hiç?
Kedin ağzının bir tane sırrı var, bir tane üstünde var.
Kim bayıl?
Bizi iş güç sahibi, sen bizi çekiyor musun? Çeniz asıyor zaman ne?
Ay. Çengiz serdik oğlum tarlamız Çengiz. Bunlar tamamdır gari. Hadi bir inşallahımızı hazırlayalım, yemeğimizi yiyelim. Hem cuma vakti geçsin o zamana.
Evet.
Ulan yesin bir tek gider verme. Alanla alanla kurtulamadım.
Ne yapıyoruz ana?
Ee, yemek yiyeceğiz galiba, yemek zamanı.
Hı. Yemekte ne var?
Yemekte patates yemeği var. Turşu var. Sucuk var. Yumurta var. Öyle.
<laughs> Bir de makarna var.
Makarna yok.
Var var.
Yok Süleyman sana beni ya makarna dek durma.
Yap gari ana, yeriz ya.
Tenceresi falan yok. Süleyman bu yemek yeter artar. Bizden sonra üç kişiyi daha doyurur.
Acaba?
Sen, sen al.
Sen onu Süleyman'a ver, Süleyman'a ver.
İyi bir yanına. Ya sen eline mi yiyeceksin oğlum? Ye ye ye.
Ben, hala ben her şeye alışkınım. Ver, ver bizim düdüklü hocuya.
Ver.
Sesle.
Ver.
Bebe.
Al. At bakayım mı?
Hala ne ben?
At bakayım mı?
Küçük küçük
Al.
Bak.
bebe ya.
Hayır abi.
Oğlum ben her gün ben
Hayır ya.
<laughs>
Ben sucuk yiyeceğim zaten.
E, sucuğu herkes yiyecektir oğlum.
e ben, ben de yiyeceğim sucuk.
<laughs>
Ha, hiç.
Sucuk eline yenir zaten.
Şey şey ta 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 ta.
Ana oralarda bir kara poşet vardı. Apakanın
Ya ya.
Kızım tahtaya al gel.
arkasında bak.
Takımın büyük kalıyor, küçük kalıyor. Onun onun çekeceği.
Zeytin tarlası, tarlasında yemek yemek değil oğlum buna.
Maşallah ne güzel oluyor değil mi babaanne zeytin?
Çok güzel zeytinimiz çocuğum ya. Bak. Elledik sürü ellesim geliyor, içimden geliyor ya. Bak Süleyman ne güzel. Bak.
Evet.
Bak. Maşallah subhanallah.
Yalan oldu ya bu.
Yalan. <laughs> Yalan değil bak çok güzel baksana sen. Git kara hemen çek diyor. Yalan mı doğru mu diyorsun o? <laughs>
<laughs>
Ben çekme, ben de nefes zor alıyorum.
Hadi apak hemen reklam etmiyor da zeytin silkici arasında.
Ben diyorum işte
<laughs>
geçsene buradan görmüşler de adam İzmir'den ha sekiyor zehir silkiverim diyor. Aman abi ben zeytine meydana gelmeyeceğim.
İşte bizim kanal, bunun kanalı bakanlardır o.
Adam orada
Evet, zeytin hasadımızı bitirdik olduk. Çok az bir şey kaldı. Bayağı bir çuvallar da oldu. Yarım yarıma yaptık. Yani kaldırması etmesi zor olmasın diye. Traktörümüz yok. Traktörümüzün aküsü bitmiş. Ondan getiremedik. Fabrikadan insanlar geldi artık. Ticari bir araba geldi. Onunla yükleyeceğiz.
araba yapmış. Abi az daha sol yap.
Abi burnuna dikkat. Toparla.
Yer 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 abi yer.
Dur gari abi.
Tamam dur abi onlar. Taşlar üç üç koyarım olmazsa.
Abi şu göbekteki çuvalı çekelim. İleriden başlayalım abi.
Tamam. Ben aralayayım abi onları. Sen gel geri gel. Evet. Buradaki zeytin hasadımız bitti. Çuvalları da sardık. Bugünlük Allah bereket versin. Şimdi ee, şey yapacağız. Fabrikaya gideceğiz. Eşya, eşyalarımızı toplayalım. Fabrikaya gideceğiz. Gel.
Bu ara burada kalsın mı bu? Sokulu mu kiriye?
Girmez gelmiyor.
Otur abi ben kovamaz. Götürelim mi? Kalsın mı? Ha?
Bilmiyorum, öyle elde bile gideceğizse götüreceksiniz götürün.
O buradaki bastı oraya. Çuvallar ne bunun içindeki?
Kapının güzel kapatılmıyor önünü Süleyman'ım.
Taşlar motorkası azaltı giden işte. Kör olursun ağacı kırdılar bir.
Nereye katmışlar bizimkileri bile yok bir soran üstü yok.
Hoş geldin.
Hayırlı işler abi.
Neredesin sen ya?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın abi?
Oğlum birader çekim yapıyorsun yine.
Evet. <laughs>
Tamam.
Biz daha önceden getirdik zaten abi.
Tamam.
Az önce trans sizin transitle de getirdik.
Tamam getirdi.
Buradan da bir Emice yukarı gidelim buradan yukarı
Şurada.
İki çuval daha var bagajın içinde.
yukarı.
Onları da koyalım onların için.
Tamam. Onları da alalım madem. Tamam.
O, buraya mı alalım buna? Bu, buradan oraya götürüyorum. Arabayla götürüyorum bunu.
Tartıma da orası zaten. Oraya oraya alıverelim hemen.
Tartıldı da.
He?
Hayır işler bakalım, hayır işler.
Şimdi tart.
Valide hoş geldin, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İster tartalım direkt atalım veya tartmayalım direkt oraya alalım onu.
Ha, oraya alalım.
Tamam alalım.
Hani indirdiklerini koymuşlar.
Tamam orada orada valide. Hemen sol tarafta.
Ya.
Geliyor musun? Gülüm bak hemen şu baştaki var ya. İki tane var ya.
Tamam abi.
Hemen oraya.
Tamam.
Zaten bitti zaten ya. Gülüm çekim yapıyor mu hala?
Yapıyorum. <laughs>
Ya oğlum ünlü edeceğim lan bizi.
Bu altı sen ondan değil.
Salih abi iki box onların. Hadi Salih abi. Çekim yapıyor bak şu an seni ünlü yapacak. Ha? Yapar yapar. Yapar seni ünlü yapacak.
Babacığım biz gidiyoruz.
Abi çıkıyor musun?
Ha, şeye gideceğiz.
Tamam. Maşallah maşallah. Daha var mı evde?
Bu tirililer bitti bugün.
Bitti.
E, arkası var da yağmur yağmaz yarın ben ilave ederim ona.
Tamam. Buna mı ilave edeceğim?
Ha. Ve yarın dursun daha canım.
Yani bekleyeyim mi daha? Yarına dur.
Yarın.
Tamam. Beklemeye aldım zaten onu.
Tamam. Şey vardı ya dünkü getirdiğimiz.
Tamam. He?
Dip topladığımız vardı dünkü.
O altta.
Dipler ayrı, dipler ayrı. Bunlar temiz.
Ya ayrı olmasın diye dedim ben.
He?
Ayrı olmasın dedim, üstünü dökelim diye dedim. Döktüremeyecek üstüne.
Süleyman'ın dibi e, onu ayrı tuttuk. Şey asidi yükseltmesin diye onu ayrı tutuldu valide.
Öyle mi?
Dur bakayım.
Bu sıkılsın mı, beklesin mi bu?
Bu mu acaba?
Ha bu.
Bunu karıştırsak bir şeyden bilmem ki.
Valide asitini yükseltirsin.
Öyle mi?
Yani bu ayrı, bunun asidi yüksek çıkar.
E şimdi bu bizim yalnız sade bu sıkılı mı?
Bu yalnız sıkılır mı?
Olmaz.
E işte başkasının karışırsa benim zeytinim güzel. Başkasının karış.
Birleştirme diyorsun, onunla bunu birleştirme diyorsun.
Ondan birleştirelim ya.
Senin kararın, tercih meselesi.
Yani ne yapacağız şimdi, bu başkasının içine biraz güzel değilsin olacak. Başkasının döküntüsü güzel değilse.
Yok canım, ona göre temiz döküntüyü ayarlıyoruz.
Ya karıştırma ya.
Kendimiz de var.
Karıştırma.
Tamam.
Bunu al oraya tepeye atın buna.
Tamam o zaman. Bunu onun üstüne alalım madem, tamam.
Ha.
Vallahi işte nasıl güzel olacak söyle.
Ya şimdi bak. Sen
<laughs> Çay mı içiyorsunuz?
E kat veren mi diye işaret ettiğini anlamadım. Kat veren mi?
Kat kat.
Neredesin sen ya diye bir yanım sana. <laughs>